Sevgililer Günü'ne sayılı günler kaldı. Hal böyle olunca çiçekçilerde de yoğunluk arttı.
Sevgililer Günü'ne sayılı günler kaldı. Sevdiklerine olan duygularını ifade etmek isteyenlerse soluğu çiçekçilerde alıyor.
on dört Şubat'ın olmazsa olmazı çiçekler, güller. Hal böyle olunca çiçekçilerde de yoğunluk başladı.
Yani şu an yoğunluğumuz devam ediyor. Ürünlerimiz taze taze geldi. Ee, biz de hazırlığımızı yapıyoruz değerli müşterilerimize.
Çiçekçilikle uğraşan esnaflarsa bu özel günde vatandaşların mutluluğuna ortak olmak için büyük bir özenle çalışıyor. Sipariş yoğunluğu nedeniyle bir yandan taze çiçekler geliyor, diğer yandansa hazırlanan çiçek buketleri sahiplerine kavuşturuluyor. on dört Şubat deyince akla ilk gelense aşkın ve tutkunun sembolü gül oluyor. Toplu alımlardaysa çiçekçiler yine yüzleri güldürmeyi başarıyor.
En çok talep görenler genelde gül oluyor.
Bu dönemde.
Canlı gül, orkide oluyor. Yani güllerimiz şu an yüz yirmi T L tek gül olarak. E, toplu alımlarda ikramımız oluyor.
Klasikten uzaklaşmak isteyenler de düşünülmüş. Onlar için de solup gitmeyecek özel buketler var.
Şöyle e, ayı modellerimiz var, çiçekli modellerimiz var, kalpli modellerimiz var. Genelde bu tür şeyler rağbet görüyor.
Özel günlerin bir diğer vazgeçilmezi ise dolandırıcılar. Çiçekçiler dolandırıcılara karşı da vatandaşları uyarıyor.
Müşterilerimize en azından telefondan, kendi gözüyle, WhatsApp yoluyla zaten ürünleri gösteriyoruz. Gördükten sonra herhangi bir biz olur, başka bir çiçekçi olur. En azından çiçekçiyi tercih ederlerse daha güzel olur, daha güvenilir bir adrese de göndeririz.